O kadar uzun zamandır değişmek istiyorum ki, yani böyle kendimi sevdiğimi söylesem bile içimde bir şey değişeceğim zaman her şeyin daha iyi olacağını, tamamlanacağımı söylüyor. otuz gün önce çekecektim ben ilk bu videoyu. Çekmedim, üşendim. İyi ki de çekmemişim. Çünkü bir ay önceki ben bu videoyu çekecek olsaydı eğer şu an çektiğim şekilde yapmazdı videoyu. İnanıyordu çünkü. Değişebileceğine inanıyordu o kişi. Hani tek bir videoyla, verimli geçirilen tek bir günle bütün hayatın değişeceğini, kendisinin değişeceğinden emindi ya. O Çağla. Kendimi kandırmışım. Bayağı kendimi kandırmışım. Bir de planlamıştım o günümü. Duruyor hala yanımda kağıtta. Sabah altıda uyanacağım şeklinde akşam yatmama kadar saat saatine planlamışım o verimli günü. Beni değiştirecek o mükemmel günü. Şu an düşünüyorum ve gerçekten değişmekten kastım neydi o zamanlar onu bile bilmiyorum ya. Ya da o olmak istediğim kişi. Kim acaba? Oturdum düşündüm. En son kendime kızdım. Çünkü hani neyi bu kadar yanlış yapıyorum? Neyi bu kadar yanlış yapabiliyorum ki? Kendimi bile değişime zorunlu tutan biri var içimde. Devamlı sen kötüsün, değişmelisin diyen, beni ezmeye çalışan biri var. Kendi kendine. Ya anlamıyorum ya, gerçekten bilmiyorum. Şu an değişmek istemiyorum. Gerçekten memnunum galiba olduğum kişiyle. Ve bilmiyorum, bir tık üzülüyorum eski halime ya. Çünkü normalde ben çok hayatı ciddiye alan bir insan değilim ve bunu yansıtıyorum da insanlara aslında. Böyle çok üstüne düşünmem. Çok bir beklentim yoktur hayattan. Tek isteğim mutlu olmak ve yaşadım diyebilmek. Bunun en büyük nedeni de en büyük korkularımdan birinin yaşayamadan ölmek olması. Hani tam o ölüm döşeğindeyken iyi kimden fazla keşkemin oluşu beni çok korkutan bir düşünce. Mesela bugün izlediğiniz şu an yirmi altı Ocak iki bin yirmi üç. Hiçbir şekilde bir ay öncesinden planladığım o mükemmel gün gibi olmadı. Olmadı yani. Ama benim için mükemmeldi. Çünkü her duyguyu yaşayabildiğim ve genel olarak sonunda uyumadan önce gözümü kaparken güzel bir gün geçirdim ya diyebildiğim bir gündü. Ve bu tarz günler için çok minnettarım. Çok.
Hayatımın pişmanlığı bu.